Evet, aslında herkesin bildiklerini açıklaması gerekiyordu. Çünkü bu şakadan çıktı. Bakın nasıl çıktı, az sonra izleteceğim bantlardan göreceksiniz. Öncelikle Sema Hanım yayın sonrası adliyeye gitti. Babası Nahit Şansal'ın ölümüyle ilgili Fethi Kabir işlemlerinin hızlandırılması için Küçükçekmece Adliyesi'ne dilekçe verdi. Yaşanan tüm bu gelişmeleri de aktardı yeni dilekçesine ve dedi ki babamın mezarı açılsın, ölümüne bakılsın. Normal ölüm mü, doğal ölüm mü yoksa iddia edildiği gibi bir zehir, bir yanlış ilaç olabilir mi? İsterseniz önce o görüntüleri izleyelim.
Sema Baysal, babası Nahit Şansal'ın yanı sıra üvey annesi Güler Şansal'ın da ölümünden şüpheleniyor. Küçükçekmece Adliyesi'ne giden Sema Hanım şüpheleri doğrultusunda savcılığa dilekçe verdi.
Aylardır bulunamayan, ismi Hakan olarak geçen şahıs Müge Hanım'ın programına bağlanarak kendisinin Alpin olduğunu söyledi. Çok çok önemli bilgiler paylaştı program aracılığıyla. Çok uzun bir süredir yapamadığımız birçok şeyi çok kısa bir sürede yaptık. Sonuca çok yaklaştığımızın farkındayım artık Müge Hanım'ın sayesinde ve şu anda da yeni görgü tanıklarıyla birlikte ve sürekli programı arayan, ihbarda bulunan insanların vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda çok ama çok önemli yol aldığımıza ve bu yolu da tamamlamamıza çok az zaman kaldığına inanıyorum. Çünkü babamın öldürüldüğünü düşünmüyorum. Bundan eminim, inanıyorum. Buna ek olarak da rahmetli Güler Hanım'ın da öldürüldüğünü düşünüyorum artık. Çok az yolumuz kaldı. Dönmeyeceğim bu yoldan. Bu cinayet çözülecek program sayesinde.
Cumhuriyet Başsavcılığına sunduğu dilekçenin ardından ekibimizle yeniden bir araya gelen Sema Hanım, arka arkaya ölümlerin birlikte incelenmesini istiyordu.
Hayırlısıyla daha öncesinde de vermiş olduğum babamın mezarının açılmasıyla alakalı dilekçemin ek olarak verilen bilgiler, yeni gelen bilgiler ışığında Güler Hanım'ın da ölümünün şüpheli olduğunu, ki o şüphede de yine emin olduğumu bilerek onun da mezarının açılabilmesi için yeni bir dilekçe verdim. Sayın savcımızın da bu konuya ilgi ve alakasını eksik etmeyeceğini, biraz daha hızlandıracağını düşünerek gönül rahatlığıyla buradan ayrılıyorum. Bu cinayet aydınlanacak. Babamın ve Güler Hanım'ın ölümündeki o sır perdesi Müge Hanım'la birlikte aydınlanacak. Ortaya çıkacak her şey.
Sema Baysal, babasının ardından hayatını kaybeden üvey annesini tanıyan kişilere seslendi. Bilgi sahibi olan varsa konuşmasını istedi.
Herhangi bir bilgisi olan ya da Güler Hanım'ın dert yandığı bir komşusu, bir ziyaretçisi, herhangi bir hastane çalışanı ne olur yardımcı olsun, ne olur yardımcı olsun. O da can.
Evet, doğal ölüm mü yoksa bu ölümlerde bir cinayet parmağı var mı? Hepsi bu Fethi Kabir kararını eğer Sayın Savcınız verirse o zaman ortaya çıkacak. Ama şüphelenmekte haklı mısınız? Vallahi uzaktan bakıldığında burada herkes kafada sallıyor. Evet, haklısınız. Yani şüphe denen de hayatta bir şey var. Bütün bu anlatılanlar da insanı şüphelendirmiyor değil. Şimdi onun ardından, Sema Hanım'ın ardından aslında Alpin Bey de gitti. Ben Cuma günü Alpin Bey demiştim ki Alpin Düzgüner. Bakın siz orada Hakan diye geçiyorsunuz bu dosyada ama yani zaten sizin görüntüleriniz var.
Evet.
Hani istendiği zaman o sizin görüntüleriniz de emniyetin zaten sistemine girindi. Sizin yüz takibinizden de kimliğiniz ortaya çıkabilirdi.
Evet.
11 aydır da ulaşılamıyordu Alpin Bey'e ve dediğim gibi kendisini Hakan olarak tanıttığı için o toplantı şeyde, kafeteryadaki görüşmede ifadelerde de Hakan olarak geçiyordu. Dedim ki Alpin Bey bakın siz bu dosyanın kiralık katili olarak görünüyorsunuz. Gidin ifade verin. Alpin Bey de beni dinledi. O da dosyanın savcısı Yaşar Peçen'e ifade vermek için Cuma günü yayınımızın ardından Küçükçekmece Adliyesi'ne gitti. Ve ben hep söylüyorum, ben kimsenin düşmanı değilim. Hepinizi burada tanıyorum.
Yani aynen ablacığım.
Ne demek istediğimi de anladınız.
Anladım, anladım ablacığım.
Gözaltına alındı hemen.
Tabii anında.
Tabii izleyelim hemen gözaltına alındı. Çünkü diyorum ya size dosyanın kiralık katili Alpin yani.
Anında alındım yani.
İzleyelim.
Nahit Şansal'ın şüpheli ölümünde kızı Sema Baysal'a kiralık katil tutulduğunu söyleyen Alpin Düzgüner, yayınımızın ardından ifade vermek için Küçükçekmece Adliyesi'ndeydi.
Ben de üzerime atılan bu kiralık katil suçlamasını kesinlikle kabul etmiyorum. Üzerinden kaldırılmasını istiyorum.
Alpin Düzgüner yayınımızın ardından ifade vermek üzere Küçükçekmece Adliye Sarayı'na geldi. Davanın Cumhuriyet Savcısına ifadesini vermek üzere içeri giriyor. Canlı yayınımıza katılıp bildiklerini anlatan Alpin Düzgüner yayınımızın ardından dosyanın Cumhuriyet Savcısına ifade vermek üzere bizimle birlikte Küçükçekmece Adliyesi'ne geldi. Burada Cumhuriyet Savcısının talimatıyla polis noktasında gözaltına alındı ve Firuzköy Polis Merkezi Amirliği'ne getirildi.
Sema Baysal kiralık katil iddiasıyla ilgili gözaltına alınan ismi teşhis amacıyla polis merkezine çağrıldı. 11 ay boyunca ulaşamadığı isimle Müge Anlı sayesinde yüzleştiğini söyledi.
Karakoldan telefon geldi. Şahsın teşhisi için beni davet ettiler. Program aracılığıyla yaklaşık 11 aydır ortaya çıkmayan şahıs 3. günde ortaya çıktı. Bu çok sevindirici diye düşünüyorum.
Alpin Düzgüner'in doğruluktan uzak açıklamalarda bulunduğuna inanan Sema Baysal birden fazla şüphe üzerinde duruyor.
Yayın esnasında birkaç tane hatasını yakaladım. Birincisi, yayına girdiğinde bir kadına zarar verilecek, onun görüşmesini yapmak üzere gidiyoruz diye yoldan alındım dedi. İkincisinde de ben hiç İpek'i görmedim, tanımıyorum, bilmem. Sonrasında da biz hastanede dayak yediğimizi anlattığımızda yahu Semiha abla sen İpek'i döversin, enine boyuna bir kadınsın Dedi. İpek'in şimdiye kadar bir fotoğrafını mı gördü, onu mu gördü, bunu mu gördü? Sadece tek yaptıkları birbirlerini satıyorlar.
O zaman biz sizi uğurlayalım. Hızlıca bir girin. Teşhis edin, bekliyoruz burada.
Teşekkür ederim.
Firuzköy Polis Amirliği'ne ifade verdikten sonra yeniden ekibimize konuşan Sema Baysal, Alpin Düzgüner'den şikayetçi olduğunu söyledi.
Ben bunu yapmadım ya da haberim yoktu, tesadüfen oradaydım gibi yalanlarla hiç kimsenin aleti olmasınlar. Sonuna kadar babamın ölümünün arkasında olacağım.
Teşhis edebildiniz mi?
Çok net teşhis ettim. Evet, o kişi programa katıldığı anki kadar bana hesap sorabilecek kadar rahat değildi burada.
Nasıldı?
Son derece ürkmüş vaziyetteydi. Aynı aylardır benim yaşadığım ürküntüyü, korkuyu yaşıyordu.
Sema Baysal kendisi için kurulan ölüm randevusunun tüm detaylarının açığa çıkacağından oldukça emin.
Hepsi teker teker bu işin gerçeğini anlatacaklar bize. Müge Hanım, iyi ki varsınız.
Geceyi gözaltında geçiren Alpin Düzgüner, nöbetçi savcıya ifade vermek üzere Küçükçekmece Adliyesi'ne sevk edildi. Alpin Düzgüner sağlık kontrollerinin ardından Küçükçekmece Adliyesi'ne getirildiği sırada ekibimizle konuştu. Cinayet pazarlığında ilgisinin değil bilgisinin olduğunu savundu.
Alpin Bey, neden gözaltına alındınız?
Sema Hanım'ı güya tehdit etmişim de tehdit konuları varmış. Yani benim her şeyi bilip söylemem, Sema Hanım'ı uyarmam kötü mü oldu yani şimdi? Şu halimize bakın, 2 gündür nezaretteyiz yani. Sadece duyduğumu Sema Hanım'a gittim söyledim. Masada konuşulanlar her şeyi gittim masada söyledim yani. Savcı ifade vermeye gideceğiz yani.
Mustafa ile Zülküf için bir şey söyleyecek misiniz?
Yani neredeyse çıksın gelsinler yani. Benim üzerime bu atılı suçu yani bir şekilde halletsinler yani. Benlik bir olay yok.
Savcı karşısına çıkan Alpin Düzgüner tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. Mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Kiralık katil gözüyle görünüyorum. Mahkeme buna kanaat getirmiş. Yani ben bulunamadığım için mahkeme resmen kiralık katil gözüyle görmüş. Onlar da haklı. Değerli savcılarımız da sağ olsunlar bugün dinlediler. Hem savcımız hem hakim hanım. Onlar da dinlediler. Gerçek ortaya çıkacak, Müge abla bulur. İnanıyorum Müge ablaya ben.
Onları korkuttuğunuza dair Sema Hanım da şikayetçi oldu. Bunun için ne diyeceksiniz?
Ya zaten Sema Hanım'ın ilk ifadesinde benden şikayetçi olmadığını öğrendim karakolda. Sonra neden şimdi şikayetçi oldu onu hiç anlamış değilim. Ya sonuçta ben bir iyilik yaptım. Masada duyduğum ne varsa Sema Hanım'a zarar verilmemesi için elimden geleni yapmaya çalıştım. Ama yine ben yanlış anlaşıldım. Ya ben tek sevindiğim işte şey, hani Sema Hanım'a en azından bir zarar gelmedi.
Sizden Mustafa'yı da getirmenizi istedi. Zülküf'ü de istedi biliyorsunuz. İpek'i de istedi. Pazartesi günü yanınızda onları da getirebilecek misiniz?
Ya bulacağım yani onları. Çünkü üzerime böyle bir iftira atıldı. Ya dışarı çıkamaz oldum. Yani şu 2 günde yaşadığım şey yok mu? Sıkıntı, stres. Yani 20 yıla değdi. Böyle bir şey yok ya. Vallahi çok bunalıma girdim 2 gün yani.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.